Değerli izleyenler, Ukrayna'da durum kızışıyor. Evet, Rusların Dışişleri Bakanı açık seçik konuştu. Ukrayna ordusuna sesleniyorum. Ukrayna Donbas'a saldırırsa Ukrayna'yı yok ederiz diyor. Evet, bu söz kulislerde yankılandı. Lavrov iyice sınırı aştı diyebilirsiniz. Rusya burada korku salmaya çalışıyor. üç yüz Rus uçağının evet sınıra getirildiği de gelen bilgiler arasında. Evet, Türkiye Ukrayna'yı yalnız bırakmıyor. Türkiye SİHA Bayraktar verdi Ukrayna'ya. Toplamı kırk sekizi bulacak olan bu SİHA Bayraktarlar Ukrayna için çok önemli bir kuvvet çarpanı. Ama Ukrayna'dan daha şimdi yeni bir ses yükseldi. Bu ses de NATO'ya yükseldi. Evet, Ukrayna heyeti artık dedi ki iş ciddi. Rusya üç yüz uçak sınıra getirdi, binlerce zırhlı aracı sınırımıza yığdı. Ve NATO'dan isteğimiz bizimle birlikte, Ukrayna Hava Kuvvetleri ile birlikte NATO'nun hava kuvvetlerinin Rus sınırında beraber uçması. Yani Ukrayna NATO üyesi ülkesi olmasına olmamasına rağmen, NATO'ya üye olmamasına rağmen NATO'dan direkt yardım talep etti. Aynen bir NATO üyesi gibi. Ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Blink, Dışişleri Bakanı Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken'le yeni görüştü. Görüşmedeki konular şu şekilde. Ukrayna Dışişleri Bakanı evet Blinken'le, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken'le görüşmede evet karşılıklı destek talepleri dile getirildi. Daha çok Ukrayna'nın destek talebinin görüşüldüğü bu görüşmede Ukrayna tarafı Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri açıdan ağırlığını koymasını ve NATO'yu devreye sokmasını iletti. Blinken de Ukrayna'ya desteklerinin tam olduğunu belirtti. Evet, Blinken Ukrayna'ya desteklerinin tam olduğunu belirtti değerli izleyenler. Değerli izleyenler, Rusya ve Ukrayna arasındaki resmi yapılan ateşkes artık bitti. NATO ülkelerinde kırmızı alarm verildi. NATO'nun sınır bölgelerinde artık birlikler teyakkuzda. Evet, Ukrayna üye olmayan ama üye gibi bir muamele gören bir ülke. Garip şeyler oluyor. Kremlin'den açıklamalar geldi. Kremlin'in sarı çocuğu Peskov'dan gelen açıklamada.
Evet, NATO'ya karşı önlemler almak için sınıra askeri birlikler yolladıklarını, sınıra askeri birlik yollamanın devletlerin hakkı olduğunu, bu konuda kimsenin endişelenmemesi gerekti-, gerektiğini belirten Peskov, özellikle Ukrayna'nın savaşı başlatan taraf olacağını belirterek, işte savaşı başlatan taraf olacaklar, bundan korkuyoruz dedi. Yani olacakları korkunç olarak niteleyen Peskov, NATO'nun, Batı'nın burada Rusya'yı baskılamak için Ukrayna'yı paravan olarak kullandığını belirterek aslında bir nevi Batı'yı suçladı. Evet, Karabağ'daki ateşkesi biz durdurduk. Batı bizim değerimizi anlamalı. Yoksa Türkler tüm Karabağ alacaktı diye Ukrayna'yı evet şu anda destekleyen Batı'ya da mesaj göndermeyi unutmayan Peskov, barış yanlısı görünüyor. Öyle mi Peskov? O zaman Rus ordularının sınıra yönlendiğinde Belarus'un da diğer taraftan yönlenmesine ne demeli? Sınır bölgesinden yer yer çatışma haberleri geliyor. Düşük yoğunluğu savaş, düşük yoğunluklu savaşın başladığını söyleyenlerin sayısı hiç de az değil aslında. O bölgede durumlar çok gergin. Yani Ukrayna ve Rusya'nın ateşkesle bittiğine göre belki bu gece, yayının olduğu gece bile savaşın başlama olasılığı var. Belarus'a ne demeli değerli kardeşlerim? Belarus Rusya'nın tetikçiliğini yapıyor. Evet değerli izleyenler, büyük bir Rus konvoyu şu anda Ukrayna'ya doğru harekete geçmiş durumda. Evet, şu anda bu tanklar Ukrayna'ya karşı savaşmak için geliyor. Ama bir kez daha söylüyorum. Bu tanklar Suriye'de, bu tanklar, bu zırhlılar Suriye'de Türk askerinin karşısına dahi çıkamamıştı. Bunu da belirtmemiz gerekiyor değerli izleyenlerim. Rusya'nın karadaki gücüne karşı Ukrayna karşı koyacak güçte. Havadan Rusya'yı durdurduklarında çok da rahat edecekler. Rusya karada o kadar modern bir ülke değil değerli kardeşlerim. Rusya'nın bu yığınaklarını bekliyorduk. Rusya'nın bu yığınakları mutlaka olacaktı. Ama şunu belirtmek istiyoruz ki artık belirtmek istediğimiz husus, Rusların bu yığınaklarla birlikte eski tankları ve eski aparatlarıyla gözdağı verme çabası. Türkiye'nin İdlib'e yaptığı yığınağı hatırlarsınız. Tankların ucu bucağı gözükmüyordu. Ruslar bu birlikler karşısında karadan başlarını kaldıramamışlardı. Gerçekten Ruslar dünyanın karada şu anda en savaşamayan ülkelerinden. Bunu yürekten söylüyorum. Füze ve uçaklarla iş götürüyorlar. Ukrayna'nın telaş etmesine gerek yok. Zaten Ukrayna'dan şimdi son dakika açıklaması daha var. Evet, gelişmeler çok hızlı. NATO'ya gelin tatbikat yapalım dediler.
NATO'yu sınıyorlar. Evet, NATO'yu sınıyorlar. Evet, bugün SİHA'larımız için gurur günüydü Azerbaycan'da. Selçuk Bayraktar'a özel Karabağ nişanı takdim edildi. Evet, Azerbaycan'da Cumhurbaşkanı Aliyev tarafından. Azerbaycan'ın gözbebeği ve cephedeki en büyük kozlarından birisi olan bu SİHA'lar, olası bir Ukrayna-Rusya çatışmasında Rusya'nın yara alması, NATO'nun devreye girmesi neticesinde Karabağ'ın kurtuluşu için hangi görevleri ve hangi adımları attıracak? İşte bu hepimizin kafasındaki soru. Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'nın yanında aynı Türkiye'nin İdlib'e girdiğindeki gibi mi olacak? Yani sözde mi kalacak? Hatırlayın, Suriye'de ve Irak'ta tehditler çoğalınca bırakın bize Patriot hava savunma sistemini tekrar yollamayı, ülkemizde olanları bile geri çekmişlerdi. Ukrayna'nın somut, güçlü ve verisi olan bir destek bulmadan eğer kendini yeterli hissetmiyorsa yoğunluğu büyük bir savaşa çevirmemesi gerekiyor. Ama büyük bir desteği ve NATO'nun uçak filolarını arkasında hissediyorsa Rusya'yı durduracak güce sahip olduğunu söyleyebiliriz. Deminki Rus konvoyuna baktığımda tankların birçoğunun eski ve eski top sistemleri var. Yani Ruslar karada pek iyi değil değerli kardeşlerim. Evet, kardeş Azerbaycan bu fırsatı değerlendirmeli. Olası bir gerginlikte Karabağ'da elimizden çıkan, otuz sene önce elimizden çıkan bu toprakların bir kısmını daha, evet, Dağlık Karabağ'ı da topraklarımıza katmalıyız ki Şuşa'mız rahat etsin, Hadrut'umuz rahat etsin. Evet değerli kardeşlerim, bir dahaki programa kadar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.